Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Bizleri yaratan, var eden, her türlü nimetleriyle bizleri onurlandıran, şereflendiren Yüce Rabbimize bu mübarek Ramazan günlerinde sonsuz hamdü senalar eder. Selatü selamımızı ve her türlü ihtiramımızı Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e sunuyoruz. Rabbim kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluş olan bir Ramazan ayının da yine sonlarına yaklaştık. Rabbim bu aydan müstefid olarak ayrılan kullarından eylesin bizleri. Bu temenni ve dualarla inşallah sözlerimize başlamış olalım. Değerli kardeşlerim, bütün bir hayatımızı Ramazan gibi yaşayabilmek, Ramazan'ın bize kazandırdıklarının ne olduğunu anlamakla mümkün. İlk başta bunu bilmek lazım. Çünkü insanoğlunun yegane sermayesi hayattır. Hayat sadece yaşamı ifade eden bir kavram ama hayatın içini doldurmak adına ömür diye bir kelime kullanılır. Çünkü ömür bize sermaye olarak verilmiş olan hayatın bizim lehimize ve iyiliğimize olacak şekilde ihya edilmesidir ve inşa edilmesidir, imar edilmesidir. Bu yönüyle baktığımız zaman yegane sermayemiz olan hayatı ibadetlerle, taatle, Rabbimizin bizden istediği ve onun elçisinin bizden istediği şekilde yaşadığımız amellerimizde doldurduğumuz takdirde işte o bir ömür olur. Ömrü bu yönüyle Ramazan olanın ahireti de bayram olur demiştir büyüklerimiz. Hayatımızı dolu dolu iyi ve güzel şeylerle geçirmek adına bu Ramazan'da kazandığımız ilk başta nefis terbiyesi ve hani hatırlayacağımız üzere ayet-i kerimede Rabbimizin bize buyurduğu orucun farz kılındığı ayet-i kerimenin son kısmında لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ buyuruyordu. Umulur ki sakınırsınız. Umulur ki takvalı olursunuz. Umulur ki Allah'a karşı sorumluluk bilinci içerisinde olursunuz demektir bu. Yani oruç size Allah'a karşı sorumluluğunuzu hissedin diye farz kılındı denilmek istendiğini de bu manada biz algılayabiliyoruz değerli kardeşlerim. Bu mihvalde baktığımız zaman Oruç bize irademizi kendi istediğimiz her şeye yönlendirmememiz gerektiğini, nefsimizi tutmamız gerektiğini ve bu noktada terbiye etmemiz gerektiğini, yani bizi yaratan bir varlığın sorumluluğunda olduğumuzu hissettirmeyi bize öğretir. Biz bunu öğrendik oruçla ve Ramazan'la. Çünkü bırakın harama elimizi uzatmayı, helaline dahi elimizi dilimizi götürmemeyi biz oruçla öğrendik ki bu hasletimizi, bu güzelliğimizi biz bütün bir ömre yaydığımız zaman, bütün davranışlarımıza, konuşmalarımıza, bütün bakış açımıza yaydığımız zaman bütün bir hayatımızı Ramazan olarak yaşamış oluruz. Peki bütün bir hayatı Ramazan gibi yaşamak zor olmaz mı diye düşünülebilir ama insanoğlunun hayatı inanın o kadar zikzak halinde ki inişlerle çıkışlarla. Bazen çok iyi ibadetleri yaptığı bir zamanın ertesi sabahında çok büyük günahlar işleyebiliyor. Çok güzel ibadet yaptığı bir sabahta, hayır yaptığı bir sabahın akşamında çok kötü büyük günahlara insan girebiliyor. Bu kadar zikzak içerisinde dünyevileşmiş, gerçekten insanoğlunun bunaldığı bir anlamda insanın o çizgiyi, hayat çizgisini Allah'ın istediği eksende götürebilmesi de gerçekten zor bir şey. Ve bu noktada hani Efendimizin bir hadis-i şerifinde buyurduğu üzere bir seriyeden döndükleri zaman sahabe-i kiramla beraber ashabım buyuruyor. Biz şu anda küçük savaştan büyük savaşa, başka bir ifadeyle küçük cihattan büyük bir cihada geldik. Ya Resulallah, geldiğimiz seriyeden daha büyük cihat mı var diye sordukları zaman evet diyor, nefsimizle cihat, nefsimizle mücadele. İnsanoğlunun hayatı boyunca mücadele ettiği en büyük şey kendi nefsi istek ve arzularına karşı mücadeledir. Ki biz oruçta ve Ramazan'da bunu öğrendik. Bunu bütün bir hayata, tüm bir zamana yaymamız lazım. Bakınız, ibadetlerde şöyle bir husus var değerli kardeşlerim. İbadetlerin yapılma zamanı sınırlıdır. Bir namazı on dakika on beş dakikada kılarız. Bir orucu işte on beş on altı saat tutarız bir günlük orucumuzu. Zaman sınırlıdır veya bir ay süresi içerisinde Ramazan orucumuzu tutarız. Ama ibadetlerin zamanla sınırlı olması demek onların etkisinin de zamanla sınırlı olduğu anlamına gelmez. İbadetler zamanla sınırlıdır ama onların etkisi diğer bütün zamanları kaplar ve kaplaması lazım. Düşünün ki namaz diğer namazla kendi arasındaki vakit durumunda bizi kötülükten, çirkinlikten alıkoyması lazım. Oruç keza yine iftardan Sahura kadarki zamanda bizi sanki oruçluymuşçasına o günahlardan alıkoyduğu gibi alıkoyması lazım. Ta ki oruçluyken zaten günah işlememek ve bundan çekinmek lazım. Peki Ramazan ayı bittikten sonra, Ramazan ayından sonra sanki Ramazan ayında nasıl o dilimizden çıkacak gıybete, kötü sözlere dikkat ettiğimiz gibi, nasıl ki namazlarımızı kılmaya dikkat ettiğimiz gibi, nasıl ki o tozlanmış raftan aldığımız Kur'an-ı Kerim'i bir ay süreliğine açtığımız gibi, bütün bir zamanımızı, senemizi aslında neye harcamamız lazım? O Ramazan'daki o güzelliği, yaşadığımız güzelliği devam ettirmeye harcamamız lazım. Çünkü Efendimizin şu hadisini unutmayalım. Sizler nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz buyuruyor bizlere. Biri alime sormuşlar, demişler ki hocam nerede bulunalım, nerede bulunmayalım? Demiş ki ölmek istemediğin yerde bulunma. Ölmek istemeyeceğin yerde bulunma. Çünkü hayatta öyle istemediğimiz yerlerde bulunuyoruz ki bulunduğumuz o yanlış yerde öldüğümüzü düşünürsek Allah muhafaza sonumuz çok kötü olur ve dirilişimiz de kötü olur. Bu manada bizler Rabbimizin rızasını umacağımız mekanlarda bulunmanın, Rabbimizin rızasındaki bir amelle, bir güzellikle ona kavuşmanın yollarını aramamız lazım. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim bu ayda inmiştir ve bu ayda inen Kur'an-ı Kerim bu aydaki Kadir Gecesi'ne bin aydan daha değerli bir zamanın, faziletin anlamını yüklemiştir. Bizler de bu Ramazan ayında okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerle gönlümüze Kur'an'ın inmesini, aklımıza, anlayışımıza, kalbimize Kur'an-ı Kerim'in sirayet etmesini sağlayarak o değerimizi, o kıymetimizi artıralım. Başka bir deyişle eşref-i mahlukat olarak yaratılmış olan insanın asıl değerini bulmasını, asıl gayesini, amacına ulaşmasını sağlamış olalım. Hüden lil müttakin buyurulur Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim için. O Allah'tan sakınanlara, Allah'a karşı gelmekten çekinenlere ve sorumluluk bilinci içerisinde davrananlara bir rehberdir buyurulur. Hayatımızın her safhası, her safhasında açıp Kur'an-ı Kerim'i bizim onu örnek almak adına, acaba Rabbim bu konuda ne buyuruyor demek adına on bir ayın hepsinde, sadece Ramazan'da değil, açıp elimizde rehber olacak bir kitabımızın olması lazım. Ve o Kur'an-ı Kerim'in her daim sadece raflarda bir aylığına veyahut da özel zamanlarda indirdiğimiz değil, açıp böyle baktığımız, içimizin sıkıldığında dermanımızın, şifamızın orada olduğunu bulabileceğimiz bir kitabımızın olduğunu bilmemiz lazım. Ramazan bize bunu öğretti. Bütün bu güzellikleriyle nefsimizi tutarak, Orucumuzu tutarak aslında kendi yapmış olduğumuz davranışlarımızın, günlük rutin olarak yapmış olduğumuz davranışların bile aramıza bir mesafe koyduğumuzu gördük oruçla. Çünkü insan her istediğini yapabilen varlık değildir aslında. İstediği şeyleri kendi lehine gördüğünde yapan ama kendi aleyhine gördüğü zaman onu terk edebilen bir varlıktır. Onun için sınırsız özgürlük adı altında herkesin her türlü pespaye ve insanı süfli hallere götürebilecek davranışları yapıp adına özgürlük koyup ve bir de ben insanım, her türlü hakka sahip olurum, olabilirim demesi de bir Müslüman ahlakına sığan bir durum olmaz. Zira Müslüman Allah'a ve Resulüne itaat eden, bu noktada da yasaklara, emirlere riayet eden yeryüzünün en şerefli varlığıdır. Rabbim inşallah bizleri bu Ramazan'da feyziyle, bereketiyle, her türlü nimetiyle istifade etmiş olan, gönlüne Kur'an'ı indirdiği, gönlüne o Kur'an-ı Kerim'in ayet-i kerimelerindeki manaların ne olduğu noktasında tefekkür ettiği kullarından eylesin. Bir alimin sözü vardı. Burada hatırlatmış olalım. Hocam diyorlar, bir insanın Kur'an-ı Kerim'den nasibi ne kadardır? O da diyor ki harcadığı mesai kadardır. Bir insan kendinden, zihninden, gönlünden, kalbinden ne kadar Kur'an'a sunarsa Kur'an da kendisinden bize o kadar sunar. Onun için Kur'an-ı Kerim'i sadece harflerinden sevap kazanmak için değil, aynı zamanda anlamak için okumak lazım ki anlayarak okuduğumuz zaman da hayatımıza tatbik edeceğimiz o rehberin ne demek istediğini anlamış olalım ve yaşamış olalım. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ buyuruyor ayet-i kerimede. Biz Kur'an-ı Kerim'i öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Var mı öğüt alan diyor Allah. Düşünülmesi için, öğüt alınması için kolaylaştırılmış olan Kur'an'ın bizlere sunmuş olduğu çerçeve bu. Bizden istediği bu. Çünkü düşünmediğimiz, akletmediğimiz, ileriye dönük ve geçmişe dönük ve şu anki içinde bulunduğumuz ana dönük Kur'an-ı Kerim'in bize emir ve tavsiyelerini nereden gelip ne yapmamız konusundaki emir ve buyruklarını anlayamazsak olayı çözemeyiz. İbadetlerimizin ve Müslümanlığımızın sadece bir ay olmadığını, aslında o bir aydan aldığımız güçle diğer on bir ayı aynı takva, aynı samimiyet, aynı güzellikle geçirebilmemiz gerektiğini de bize yine Ramazan ayı öğretiyor. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den bunları öğrenmiş oluyoruz değerli kardeşlerim. Şöyle baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in bize bir tavsiyesi var değil mi? Estaizu billah. Ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin.
Rabbine kavuşuncaya kadar Allah'a kulluk et. Yani bizden istenen şu. Bizim Rabbimize karşı kulluğumuz sadece belirli zamanları, belirli anları kapsayan bir şey değildir. Bu manada ibadet de sürekli bizim yaptığımız namaz kılma, oruç tutma işi de değildir. Allah rızasına uygun, onun istediği her türlü güzel şeyin ibadet olduğunu, her kötü şeyden, her yasak şeyden sakınmanın da yine ibadet olduğunu bilerek bu şuurla yaşarsak bizim elimize güzel bir ömür sermayesinin değerlendirildiği güzel bir hayat çıkar ki Rabbim de inşallah bunun neticesi itibariyle bizlere mükafatını nasip eder. Hani başta da okuduğumuz evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluştur buyurdu ya Efendimiz. Sahabe-i kiram, ya Resulallah gerçekten Ramazan'ın sonunda kurtuluş mu var? Yani bunun sonunda kurtulmuş mu olacağız ateşten, azat edilmiş mi olacağız diye sordukları zaman Efendimizin sahabe-i kirama verdiği cevap şu. Siz diyor akşama kadar çalıştığınız zaman bir işte akşam yevmiyenizi almıyor musunuz peşin olarak? İşte diyor Allah-u Teala da bayrama sizi eriştirdiği zaman o günahlarınızı siliyor. Sizi azat etmiş oluyor. Bu fırsatı değerlendirelim. Bu fırsatların daha çok olduğunu bilelim. Ama dediğimiz gibi her gecemizi kadir bilerek, kadri kıymetini bildiğimiz bir ömrümüzü içini doldurarak yaşayalım. Nice insanlar var ki seksen yıl ömür sürüyor ama kimseye bir faydası olmamış, insanlara karşı iyi güzel şeyler yapmamış. Bununla beraber sadaka-i cariyesi yok, bıraktığı bir eser yok, hiçbir şey yok. Adam yaşamış seksen yıl. Yani dikine yaşamış ama enine yaşamamış. Çünkü uzunlamasına bir hayatın ömür fazla, yani hayatın fazla olması süre itibariyle bereketli olduğu anlamına gelmez. Bereket onun için doldurabilmektir. Mesela öyle alimlerimiz var ki elli elli beş yaşlarında onlarca eser sığdırarak bu dünyadan ayrılmışlar aramızdan. Onun için o bereket zamanla alakalı olan bir şey değil. O zamanın içerisini doldurmakla alakalı olan bir şey ki Ramazan da bize aslında oruç tutarak bu sabır anlarımızda bunu da öğretmiş oluyor. Belki başka zaman vakit bulamadığımız birçok şeyi şimdi yaparken vaktin daha bereketli olduğunu, daha güzel olduğunu da hissedebiliyoruz. Bunu da anlayabiliyoruz. Rabbim inşallah bizleri yaptığımız bu güzel davranışlarda her daim on bir aya yaymak suretiyle halimizi, vaktimizi her daim düzgün yapabilmek suretiyle kendisine yardımcı yaptığı, yardım ettiği kullarından eylesin. Bu temenni ve düşüncelerle değerli kardeşlerim, Ramazanımız baştan itibaren her güzel ibadetimizi, Rabbimize olan taatimizi, samimiyetimizi ifade ettiğimiz bir ay. Bu ayın sadece bu aya has ibadetlere mahsus bir şekilde değerlendirilmeyip bütün on bir ay yaşanabilmesi için bir provadır aslında. Zekatlarımızı sadece bu ayda değil, diğer aylarda da verebiliriz. Yine aynı şekilde Nafile namazlarımızı başka zamanlarda da çoğaltabiliriz. Başka zamanlarda da nafile oruçlar tutabiliriz. Başka zamanlarda da bol bol Kur'an-ı Kerim okuyabiliriz. Ama bu ay, Kur'an'ın indiği bu ay bize diğer on bir ay nasıl yaşamamız gerektiği konusunda aslında bir kamptır. Ve kendimizi o kampa alıp aslında diğer on bir ayın da bir provasını yapmanın içerisinde olduğu bir zaman dilimidir. Bu bakış açısıyla bakarsak aslında bu bir ayla diğer on bir ay yapacağımız bütün iyiliklerin, güzelliklerin de bir çalışmasını yapmış oluruz ki bu ayın içerisinde yapacağımız ibadetlerin sevabını çokça aldığımızı, alacağımızı bilelim. Fakat sadece ibadeti bu zaman yapıp da Kur'an-ı Kerimleri raflarına kaldırmayalım. Veyahut da sadece bu ay oruç tutup da başka zamanlar oruç tutmamazlık yapmayalım. Kendimizi kendi lehimize olacak bu güzel ibadetlerden ve Rabbimizin yolundan hiçbir zaman alıkoymayalım. Rabbim bütün ümmeti Muhammed'e şu anda içinde bulunduğumuz zamanlarda her daim yardım eylesin. İnayetiyle bizleri nusretiyle her daim desteklediği kullarından eylesin inşallah. Vatanımıza, milletimize, bütün insanlığa bu Ramazanımızın ve gelecek Ramazanlarımızda da hayırlara vesile olmasını Rabbimizden temenni edelim. Günümüz hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.